Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda LUNC coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Binance devasa LUNC yakımı yaptı. 1.2 milyar LUNC token yok edildi. Bu yakım LUNC coin'i nasıl etkileyecek? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Dünyanın en büyük kripto borsası olan Binance yine dikkatleri üzerine çeken bir olaya imza attı. Borsa 9. kez gerçekleştirdiği yakım etkinliğinde büyük miktarda LUNC yaktı. TerraFinder'dan alınan verilere göre Binance'ın bu son yakımında yaktığı LUNC'ların toplam değeri 135 bin doları buldu. Binance bu son yakım etkinliğinde 1.268 milyar token yaktı. Yakılan LUNC'lar borsa tarafından gerçekleştirilen Terra Classic işlem ücretinin %50'sini temsil ediyor. Öte yandan bu son yakımla birlikte Binance'ın dolaşımdan kaldırdığı token miktarı 31 milyar sınırını aştı. Binance şu ana kadar toplam 31.83 milyar LUNC yakımını gerçekleştirdi ve bu 54.92 milyar tokenlık toplam Terra Classic yakım işlemlerinin %57.9'unu temsil ediyor. Borsa LUNC yakım girişimine en büyük katkıda bulunan platform olmaya devam ediyor. Borsa yakım etkinliğine 3 aylığına ara vermişti. Yakım katkısının yeniden başlaması ağda değişiklikler uygulayan V.1 Chain güncellemesinin ardından geldi. Uzun bir aradan sonra gerçekleşen ilk yakım 2 Mart'ta 8.8 milyar Terra Classic token'ın dolaşımdan kaldırılmasıyla geldi. Borsa 1.2 milyarlık son LUNC yakımından önce de Nisan ayında 1.6 milyar token'ı dolaşımdan kaldırmıştı. Kullanılmayan ölü bir kripto para cüzdanına bir token göndermek onu yakmak olarak adlandırılır. Bu fiyat hareketini hızlandırmak amacıyla dolaşımdaki token sayısını azaltır. Ayrıca Terra ekosisteminin çöküşünün kurbanları için LUNC'un toplam arzının büyük bir yüzdesini yakmak token'ın değerini canlandırmanın en iyi yoludur. Binance'in yanında LUNCDAO ve yeni başlatılan Cremation Coin projesi gibi diğer kuruluşlar LUNC arzını azaltmak için her hafta milyonlarca token yakmaya devam ediyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.